Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir yıl aradan sonra kitap önerileri videosu çekmeye geldim. Daha önceki videomun adı da öyle, bir yıl aradan sonra diye. Böyle bir yıl arayla kitap önerileri videosu çekiyorum. Her neyse, bugün bazılarını belki de gördüğünüz, bazılarını da belki daha önce görmediğiniz kitaplar önereceğim size, haberiniz olsun. Neyse, bence başlayalım çünkü kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kitap var. Bazılarını dediğim gibi biliyorsunuz ama ben burada biraz konusunu da anlatmak istedim. Belki bilmeyenler vardır diye. Çünkü çok beğendiğim kitaplar hepsi. O yüzden başlayalım. Gurur ve Önyargı'yı aslında ben şu an okuyorum arkadaşlar ama bence güzel bir kitap yani şu ana kadar en azından, ki ben sonunun falan da yani kötü olacağını sanmıyorum. Genel olarak zaten çoğu kişinin de beğendiği bir kitap. Ben size burada konusunu anlatayım. Bir Bennet ailesi var arkadaşlar. Hikayemiz hep bu ailenin etrafında dönüyor zaten. Bu Bennet ailesinin 4 tane kızı var. Jane, Elizabeth, Kitty ve Lily. Yani Kitty'yi karıştırıyor olabilirim. Belki Mary'dir, bilmiyorum. Neyse, genelde Elizabeth'le Jane arasında dönüyor zaten hikaye. Yani çoğunlukla da Elizabeth'le. Bu kitabın Gurur ve Önyargı olmasının nedeni kitabın içindeki Darcy karakterinden dolayı. Yani Bay Darcy aslında, soyadları Darcy. Neyse, o karakterden dolayı arkadaşlar. Çünkü Darcy karakter, yani adını unuttum şu an, o yüzden Bay Darcy diyeceğim arkadaşlar. O karakterimiz biraz böyle nasıl diyeyim, çok gururlu birisi ve hani nasıl diyeyim, ilkeleri olan birisi. Mesela bir tane balo düzenleniyor ve Bingley, Bay Bingley diye bir karakterimiz daha var. O mesela çok hızlı dans ediyor. Hiçbirini reddetmiyor. Ama Bay Darcy çok az kızla dans ediyor. Çünkü ya tabii ki öyle şey yapabilir ama çünkü nasıl diyeyim, kriterleri olan birisi ve insanları çok sert eleştiren insanlar olur ya arkadaşlar. Hani böyle nasıl diyeyim, dobra insanlar olur ya, onun gibi birisi. O yüzden çoğu kişi ona ön yargıyla bakıyor. Kitabın adının Gurur ve Önyargı olmasının nedeni de bu bence. Çünkü Elizabeth de başta ona ön yargıyla bakıyor. Ama daha sonradan Darcy'yi daha da yakından tanıyor yani. Kitabın, yani hikaye bu şekilde. Ama tabii ablası Jane'in de bazı olayları oluyor kitabın içinde. İşte Bay Bingley ile tanışması falan, daha sonradan olan olaylar falan, siz onları okursunuz. Bu şekilde bir kitap. Daha ben sonunda okumadım. O yüzden tam olarak bilmiyorum ama ben güzel biteceğini düşünüyorum ve çok beğeneceğimi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer böyle 17-18 yaşında falansanız eğer bu kitabı okumanız lazım. Çünkü Elizabeth'in size öğreteceği, size katacağı şeyler de olabilir. Bence güzeldi. Nereye koyayım? Buraya koyayım. Evet, sıradaki kitabımız Genç Yetişkin Fantastik sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam fantastikti. Yani fantastik, evet.
Hırsızların Dansı arkadaşlar. Bu kitabı belki de duymuşsunuzdur ama kitap gerçekten abartılmıyor bu arada. Kitap arkadaşlar çok güzel. Yani çok güzel yazılmış bir fantastik. Kitabın içindeki aşk da çok güzel. Yani aşk da kıvamında var, fantastik de kıvamında var. Kitabın içinde bir krallık var, kraliçemiz var. Hatta kraliçemizin başka bir hikayesi varmış böyle seriden oluşan kitaplardan ama o çevrilmemiş sanırım. Yani Martı Yayınları'nın kesinlikle onu da çevirmesi lazım. İkinci kitabını daha okumadım ama ikinci kitabında da çok fazla olay oluyor diyorlar. Bilmiyorum. Kitabın içindeki ben aşkı çok sevdim. Yani baş karakterlerimizi çok sevdim. Kitabı okuyalı geçen yaz okumuştum ben bunu. Daha yazın başlarında falan okumuştum. Kitabımızın erkek karakterinin adını biraz o tarz şeyleri unutmuş olabilirim. Ha, Jess. Tabii şimdi hatırladım. Jess'le Kazi. Kazi'yi de çok seviyorum arkadaşlar. Kazi çok hırsız bu arada. Kazi de çok iyi bir savaşçı yani. Çok beğendiğim bir kitap olmuştu. Bu arada içinde smut falan yok. Hani artı 18 sahnelerden yok. İstediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Ve çok saran bir kitap. Aksiyonlu bir kitap bu arada. Bir şehirde geçiyor. İşte bir krallıkların olduğu, bir şehrin olduğu falan bir yerde geçiyor yani. Ben çok severek okuyacağınızı düşünüyorum. O yüzden bunu kesinlikle almanız lazım. Hani Kazi'nin geçmişini falan okuyorsunuz. Niye hırsız olduğunu, hani kraliçenin hizmetine nasıl girdiğini falan o tarz şeyleri okuyorsunuz. Daha sonra Jess'le nasıl tanışıyor, o tarz şeyleri okuyorsunuz. Bence çok güzel bir kitaptı. İkinci kitabını daha okumadım ama onu da alacağım. Onu da merak ediyorum. İçinde çok fazla olay olacak diyorlar. Çok üzüleni falan gördüm böyle okurken. Bilmiyorum, bakalım. Ben diğer kitabımıza geçelim. Evet. Bu kitabımızda arkadaşlar, bu kitabı eminim duymuşsunuzdur. Okudunuz mu bilmiyorum ama duyduğunuza eminim yani. Bu kitap Gece Yarısı Kütüphanesi. Ben daha önceki videomda Temmuz ayında okuduklarımda Matt Haig'in İnsanlar kitabına değinmiştim. O kitapta da zaten orada da söylemiştim arkadaşlar. Matt Haig böyle çok derin anlamlı yazan birisi yani. O yüzden kitaplarına genelde çoğu yerin altını çizmişimdir ben yani. O yüzden çok seviyorum kitaplarını. Bu kitabı da aynen o şekilde. Yani çok derin anlamları olan bir kitap. Baş karakterimiz Nora arkadaşlar. Nora intihar etmeye karar veriyor. Niye intihar ediyor falan onu siz kitabın başında okursunuz. Neyse daha sonra intihar ediyor ama ölmüyor. Yani Gece Yarısı Kütüphanesi'ne gidiyor. Gece Yarısı Kütüphanesi'nde de arkadaşlar Nora'nın daha önceki hayatlarını, yani daha önceden mesela şey olmak istiyordu. Mesela bir ara sporcu olmak istiyormuş. Ona yönelmiş. Sporcu olduğu hayatına gidiyor mesela. Ya da mesela bir grupta müzik çalıyordu. Yani şarkı söylüyordu. Müzik çalıyordu ne ya? <laughs> Yani şarkı söylüyordu. Mesela o hayatına gidiyor. O hayatına gitse nasıl olurdu? Hangi hayatında mutlu olacağını düşünüyor. Çünkü şu anki hayatında mutlu değildi. O yüzden intihar etti. En sonunda kitabın sonunu ben çok beğendim arkadaşlar. Kitabın sonu çok derin anlamlı ve çok güzeldi. Zaten dediğim gibi bu yazar, yani Matt Haig aynen o şekilde yazıyor. O yüzden çok beğendiğim bir kitaptı. Kesinlikle okumanız lazım. Yani abartılmayı hak ediyor yani, öyle söyleyeyim.
Evet, şimdi bu kitabımızda arkadaşlar yine Matt Haig'den daha önceki videomda da değindiğim İnsanlar. Bu kitabı zaten anlatmıştım ama eğer o videomu izlemediyseniz size bir daha anlatabilirim. Önce bir su içeyim ama. <laughs> Bir saniye. Yakınım kitaplık turu falan mı yapsam? Kitaplığımı temizleyeyim, öyle yaparım. Evet, İnsanlar. Şöyle ki arkadaşlar, bizim bir tane matematikçimiz var. Bu matematikçimiz Riemann hipotezinin ispatını çok fazla arıyor. Çünkü bu kitabın içine de geçiyor. Riemann hipotezinin ispatını matematikçiler çok fazla çözmek istiyormuş. Hatta bunun için hayatlarını verebilirlermiş. Öyle bir şey geçiyor yani. Neyse. Sonra bu aslında ispatlıyor matematikçimiz. Ama daha sonradan başka bir gezegenden, yani galaksiler bile farklı öyle bir gezegen. O gezegenden birisi geliyor. İnsan değil bu arada. Bir uzaylı diyelim. Onun adını da hatırlamıyorum bu arada. O geliyor. Ya o gelmeden önce daha doğrusu o bizim matematikçimizi öldürüyorlar arkadaşlar. Çünkü eğer bu hipotezin ispatlandığı duyulursa insanlık çok fazla gelişecek, ölümsüzlüğü falan bulacaklar. Yani dünya nasıl diyeyim, ama insanlar bunu kaldıramayacaklar. Yani bu gelişmişliği maalesef ki kaldıramayacaklar. O yüzden bu hipotezin ispatının silinmesi lazım, yok edilmesi lazım diyor. Daha sonradan dediğim gibi o matematikçimizi öldürüyorlar. O başka gezegenden gelen uzaylı arkadaşımız, uzaylı neyse. O arkadaşımız arkadaşlar Jonathan mıydı adı? Tam hatırlamıyorum. O Andrew Martin'in, yani matematikçimizin yerine geçiyor. Ya onun kılığına bürünüyor. İşte eşiyle falan hani oturuyor, sohbet ediyor falan, işte öyle. Hani onunla konuşuyor falan. Aynen onun kılığında. Ama kimse onun aslında başka bir yerden geldiğini bilmiyor. Başka bir insanların bilmesini engelliyor. Hani başka insanların bilmesini engellemesi lazım. Hipotezin ispatının yayılmaması lazım çünkü bu tarz şeyler yapıyor. Kitabın içinde çok güzel bir aşk da var bu arada. Bence bu kitabı okumalısınız. Kitabın içinde de çok fazla derin anlamlar var. Aynen insanları anlatıyor. Çünkü başka bir gezegenden gelen arkadaşımız insanları gözlemliyor ve ona göre hani düşüncelerini falan fikirlerini söylüyor. Çok güzel bir kitaptı bence. Çünkü dediğim gibi Matt Haig zaten çok derin anlamlı yazan da bir yazar. Bu arada arkadaşlar Matt Haig'in de Zamanın Durdurmanın Yolları diye bir kitabı da varmış sanırım. Onu da alacağım. Böyleydi yani. Evet, bu kitabımız arkadaşlar ben 11 ile 12'nin arasında bir yerde okudum. Ve ben o zamanlarda doğru düzgün video çekemediğim için bildirim geldi. Doğru düzgün video çekemediğim için arkadaşlar bu kitaba yorum videosu çekememiştim. Ama burada hatırladığım kadarıyla size az çok bahsedeceğim. Sesler gittiğine göre artık devam edebilirim. Bu kitap arkadaşlar Kübra abla bunu ne zaman çıkardı tam bilmiyorum. Sanırım 2 yıl önce falan. Bu kitabın bu arada ikinci kitabı da çıktı. Onu da alacağım. Ben bu kitabı çok severek okumuştum arkadaşlar. Yani çok soft bir aşkın olduğu bir kitaptı. Yani ben Rance'la Era'yı çok seviyordum. Hatta şimdi az önce alıntılarına baktım. Altın çizdiğim yerlere falan baktım. Çok güzeldi yani. Size konusunu da anlatayım. Era arkadaşlar bir nasıl diyeyim, hani kabile gibi bir yer olur. Yani tam kabile diye geçmiyor da. Ya öyle topluluğun olduğu ve oranın kralının olduğu bir yerde yaşıyor normalde. Ama çok nasıl diyeyim, o kral çok diktatör bir şekilde yönetiyor onları yani. Hani Çok kötü bir şekilde yönetiyor. Aynı Kuzey Kore'nin yönetimi gibi, o şekilde düşünün. Ona benzer bir şekilde yani en azından. Daha sonra Era'da hatta şey arkadaşlar böyle sınırlar var, çizgiler var. Onların dışına çıkamıyorlar asla hiçbir şekilde. Kuzey Kore gibi <laughs> gerçi. Sonra Era'nın bir tane kardeşi var arkadaşlar. Zey diye bir kardeşi var. Zey de dışarıyı merak ediyor. Çünkü kuşlar devamlı dışarıya doğru uçuyor yani. Demek ki bunun dışında da hani bu sınırların dışında da bir hayat olduğunu düşünüyorlar. O yüzden Zey dışarıyı merak ediyor ve sınırların dışına çıkıyor biraz. Daha sonra ne olduğunu tam anlatmayacağım çünkü spoiler oluyor. Ama daha sonra Zey'e çok kötü bir şey oluyor arkadaşlar ve Era da bunun için hani sırf sınırların dışına çıktığı için kardeşine başına bir şey geldiği için arkadaşlar Era da sınırların dışına çıkmak istiyor, oraları görmek istiyor. Çünkü kuşlar buradan dışarı çıkıyor. Yani o da merak ediyor. Buradan dışarıda ne var diye ve dışarı çıkıyor arkadaşlar. Gidebildiği yere kadar gidiyor ve en sonunda Rans'ın olduğu yere doğru gidiyordu. Ve daha sonra ne olduğunu ben artık anlatmayayım yani arkadaşlar. İşte Rans'ın evinin falan olduğu yerden bahsediyorum. Onların yaşadığı yerden. Az önce dediğim gibi alıntıları okudum. Yani onları size okusam bilmiyorum da belki bazıları spoiler olur. Ama çok güzeldi yani. Öyle, yani çok soft bir kitap arkadaşlar. Tabii ki içinde aksiyonlar da var bu arada. Yani çok üzüleceğiniz yerler de var. Yani ölüm de var. Haberiniz olsun. <laughs> İkinci kitabında muhtemelen daha çok aksiyon vardır. İkinci kitabını da okuyacağım bu arada. Onu da ne zaman alırım tam bilmiyorum ama şu an arkadaşlar okuma kitaplarıyla birlikte test kitapları da alıyorum. Mezuna kaldım biliyorsunuzdur. O yüzden hani sadece yani o yüzden nasıl diyeyim? Okuma kitaplarını biraz daha az almam gerekiyor. Hani test kitaplarını da aldığım için. O yüzden tabii tam ne zaman alırım bilmiyorum ama alıp okuyacağım yani onu da merak ediyorum. Şimdi diğer kitaba geçelim. Bu kitabımızda da arkadaşlar ben bu kitabı bayağı bahsettim. Yani çok fazla bahsetmiştim. Fable. Fable arkadaşlar çok savaşçı bir kız kendisi. Şöyle ki bir tane adaya bırakılıyor babası tarafından ve o adada tek başına kaç yaşındayken, 10 yaşındayken çok küçükken arkadaşlar yani. Çok küçük demiyorum, küçükken arkadaşlar hayatta kalması gerekiyor. Yani bunun savaşını veriyor. O yüzden biraz nasıl diyeyim savaşçı bir kıza dönüşüyor. Hani kendini koruyup kollayan, hani planlar yapan, ona göre hareket eden öyle bir kıza dönüşüyor. Daha sonradan bir tane gemiyle o adadan ayrılıyor ve daha sonradan bu hikaye başlıyor arkadaşlar. Ben size sadece bu kadarını anlatayım. Ama çok güzel bir kitaptı. Yani çok güzel bir kitaptı. Özellikle Fable'ın babasının Fable'ın annesine duyduğu aşkı falan hani onun sözcükleri, o alıntılar falan o kadar güzeldi ki yani arkadaşlar. Bence okumanız lazım. Kitabın içinde aşk da var bu arada. Yani aksiyonlardan dolayı biraz çok az bahsedilmiş. Yani biraz az bahsedilmiş ama yine de güzel bir kitaptı bence. İçinde smut sahne var. Artı 18 ama bir iki sayfa sürüyor sadece arkadaşlar, haberiniz olsun. Çok rahatsız edici bir şekilde anlatılmamış yani. Ama bence güzel bir kitaptı. Yani ikinci kitabında da var smut sahne.
Ama o da çok rahatsız edici bir şekilde anlatılmamış yani, haberiniz olsun. Bence okuyabilirsiniz. Hatta okumadan direkt geçebilirsiniz. Nasıl olsa az yani. Neyse ben direkt diğer kitaba geçeyim. Bu kitabı eminim duymuşsunuzdur arkadaşlar. Kitabın adı Uğultulu Tepeler. Bu kitap arkadaşlar daha önceki videomda da anlatmıştım. İki tane aile arasında geçiyor. Bir tane aile çok güzel bir şekilde hayatını devam ettirirken, çok güzel bir ailelerken, yani birbirlerine çok iyi davranırlarken babası başka bir şehre gidiyor hani gezinti için ya da iş için miydi tam hatırlamıyorum. Neyse. Sokakta bir tane dilenci çocuk görüyor. Sonra o çocuğu hani çok acıyor yani. O yüzden evine alıyor arkadaşlar. Hani iyi bakmak istiyor yani. Onu iyileştirmek istiyor. Ama da o çocuğun adı Heathcliff bu arada. Ama daha sonradan çocuk bunların başına, bu iki ailenin de başına bela alıyor arkadaşlar. Yani Heathcliff o kadar kötü birisi ki gerçekten çok aşırı toksik birisi. Kesinlikle hemen tedavi olması gereken birisi yani, öyle söyleyeyim. Kitap bence güzeldi bu arada. Ben Catherine'i de sevmiyordum. Ama kitabı sevdim arkadaşlar. Yani hikayelerin işleyişi falan, hani bu kitabı okumayı sevdim yani. Kitap da sarıyor bu arada. O yüzden öneririm. Evet, bu kitaba bir okuma maratonu çektim arkadaşlar. <laughs> Kitabı göstereyim. <laughs> O yüzden isterseniz direkt o okuma maratonuna gidebilirsiniz. Ama ben burada kısacık bir konusunu anlatayım size. Ketterdam diye bir yer var arkadaşlar. Bir yerleşke, bir şehir işte. O şehirde bir sürü çete var arkadaşlar. Dolayısıyla adaletin de tam olarak uygulanamadığı bir yer. Neyse. Çeteler, bizim çetemizin adı da Döküntüler. Döküntülerde arkadaşlar Kaz, Inej, Nina, Jesper, Wylan, Matthias da varsayalım. Bir de bunların başlarıydı sanırım. Per Haskell diye biri var. Ben bu kitabın ikinci kitabını okumadım bu arada. Bunlar bir iş alıyorlar. Bir ticaret, işte bir ticaret yapan bir tüccardan bir iş alıyorlar. Tüccar zaten ticaret yapar. Neyse. <laughs> İşte bir iş alıyorlar arkadaşlar. O yüzden buz sarayına gitmeleri gerekiyor ve oradan bir mahkumu kaçırmaları gerekiyor. Yani oraya gidişlerini, daha sonra orada olan olayları ve ondan sonra olan olayları okuyoruz arkadaşlar. Kitabın bu arada kaçırmaları gereken mahkum bir bilim insanı ve bir şey yapıyor yani. Ondan dolayı kaçırmaları gerekiyor. Her neyse. Kitabın ikinci kitap, yani serinin ikinci kitabını okumadım ama bu seriyi çok seviyorlar. Yani çok Grisha evrenindense, hani Grishaverse serisindense, Alina'nın olduğu seridense bu seriyi daha çok seviyorlar. Ben de öyle yapacağım. Yani ben de öyle seveceğimi düşünüyorum. Çünkü ben Grishaverse evren, yani Grishaverse serisini konuşamıyorum bir türlü. Grishaverse serisinin sadece 3. kitabını okumadım. İkinci kitabını okuyalı da bayağı olmuştu bu arada arkadaşlar. 10. sınıfta okumuştum. Düşünün şu an mezunum yani. Cidden bayağı oldu ama hatırlayacağımı düşünüyorum. Çünkü sonunu hatırlıyorum. Neyse, belki o evreni de hani doğru düzgün bir yorum videosunu çekebilirsem çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Bu kitabımız da böyleydi. Evet, bu kitabımız da arkadaşlar yine benim 11 ile 12. sınıfta video çekmediğim dönemde okuduğum ve arada kaynayan kitabımız Jane Eyre. Bu kitap arkadaşlar bir tane kız çocuğu var. Adı Jane. Yani Jane Eyre'den bahsediyorum. <laughs> O arkadaşlar bir tane teyzesinin, yani bir akrabasının evinde kalıyor. O da sırf şeyden dolayı, hani akrabasının annesiyle babasına manevi borcu olduğundan dolayı, hani akrabasının, teyzesinin kocası bunu ödemek için onların kızını almış. Yani annesi babası öldükten sonra. Ve onlar bakıyordu ama daha sonradan onun amcası da, yani teyzesi de kocası da öldü. Daha sonradan teyzesi bu arada bu kızı hiç sevmiyor. Çok çok kötü bir şekilde davranıyordu. Ve Jane de hatta Jane'i bu yüzden yatılı bir okula veriyordu. Ve Jane de daha sonradan kendi başının çaresine bakmaya başladı. Bu hayatta tek başına durmaya çalışan birisiydi bir kadın olarak. Ki o zamanlarda bir kadın olarak yani. O yüzden biraz zorlanıyordu ama arkadaşlar bunu başarmış birisi. Bu kitabı okurken ben seveceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Yani bence akıcıydı bu arada. Bu kadar kalın olduğuna bakmayın. Gerçekten akıcı bir kitaptı. Özellikle 17-18 yaşındaki insanlara öneririm arkadaşlar. Çünkü bence Jane'in size katacağı şeyler de olabilir. Aynı Elizabeth'in olduğu gibi. Jane de çok sevdiğim bir karakter oldu kendisi de. Verdiği kararlarla, düşünceleriyle, yaptığı şeylerle. Gerçekten çok sevdiğim bir karakter oldu ama ben Jane'in hayatında olan o insanı pek sevdiğimi sanmıyorum. Yani o yüzden kitabın sonunu pek beğenmemiştim arkadaşlar. Ama Jane'i çok seviyorum, o ayrı. Neyse, kitabımız bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bu arada arkadaşlar beğenmeyi unutmayın gerçekten beğendiyseniz. Çünkü bu yani videonun etkileşimi açısından çok önemli bir şey. Beni sevdiyseniz ve desteklemek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı ve bir şey söylemek istiyorsanız da yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.